Abi senin kazan çatlamış.
Ne? Nasıl anladınız?
Kaç yıllık ustayız ya.
Ne yapacağız peki? Bir an önce halletmek lazım.
Alo buyur abla.
Kardeşim dünyanın parasını verdik. Yok kazan çatladı, yok parça değişecek. Makine yine arızalandı.
Abla olabilir, serin gel. Kul yapısı bu. Ben az sonra döneyim sana, olur mu? Abicim tamir istersen altı bin, kazan değişelim diyorsan dokuz bin.
O parayı vereceğimize yeni makine alırız ya.
Abi sen de haklısın, alırsın. Ama bunun tadını vermez. Alo.
Telefonu ne kapatıyorsun?
Bayan ben sana döneceğim dedim.
Seni şikayet edeceğim.
Bak bana öyle atarlı giderli konuşma.
Parayı peşin alıp bizi arıza ile baş başa bırakıyorsunuz.
Abla senin sesin çatlamış.
Ne?
Sıva yaptır.
Hayvan.
Ben mi?
Öküz.
Ben mi? Abicim bir de bunlarla uğraşıyoruz ya.